Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Dolu dolu bir gündemimiz var. Futbol milli araya girdi ama bizim milli aramız yok. Bu videoda gündemimizde N B A'de pazartesiyi salıya bağlayan gece oynanacak olan Phoenix Suns Toronto Raptors, Los Angeles Lakers San Antonio Spurs mücadeleleri. Bunun yanına günün Euroleague maçı Paris Basket Olimpia Milano karşılaşması ve Galatasaray Rytas Vilnius müsabakası yer alacak. Tam dört maç, iki kupon çıkartmaya çalışacağım sizlere elimden geldiğince, dilim döndüğünce. İçeriklerimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyeyim ve artık gündeme hızlıca gireyim. Çok lafı fazla dolandırmadan N B A maçlarına başlayacağım. Hızlı bir video olacak. Phoenix Suns Toronto Raptors ile karşı karşıya geliyor. İki takım da konferansında on birinci sırada gibi görünse de Phoenix Suns'ın play-in ihtimali ciddi bir şekilde varken diğer tarafta Toronto Raptors'ın işi mucizelere kalmış durumda. Yani son on üç maçlarına giriyorlar ve arada dört galibiyet artı bir maç eksiği var Chicago'nun. Orayı kapatmaları çok da mümkün değil. Kevin Durant ile, Devin Booker'la, tecrübesiyle ve ya açlığıyla diyeceğim ama başarıya çok da aç bir görüntü çizmedi Phoenix sezon genelinde, hatta bir buçuk iki sezondur. Ama yine de oraları tolere edebilirler. En azından play-in'de yer alırlarsa her takımın eşleşmekten çekineceği bir ekip olurlar. Ben bu karşılaşmada Phoenix tarafındayım. Evlerinde ilk yarıdan öne geçip kazanacaklarını düşünüyorum. Birden bir, bir otuz yedi oranı ile denenebilir. Los Angeles Lakers San Antonio Spurs Crypto dot com Arena'daki mücadele beş buçukta başlıyor. Lakers'ta tabii LeBron James ve Luka Doncic'in olmadığı dönem takımda işler zor. Luka Doncic belki takıma çok hazır gelmedi. Fiziksel anlamda fazla kiloları gerçekten ciddi anlamda dikkat çekiyor ama tabii çok büyük bir yıldız, her an takıma nokta koyabilecek, bir de- değişiklik yaptırabilecek bir oyuncu. San Antonio Spurs'ta Victor Wembanyama'nın sakatlığı ve takımın daha da kötüye gitmesi de dikkat çeken bir detay. Lakers'ın ilk dört hedefinde mutlak kazanması gereken bu karşılaşmada hata yapmayacağını düşünüyorum. Şöyle bir handikaplara bakmak istiyorum. Net bir Lakers galibiyeti bekliyorum eksiklere, sakatlara rağmen. altı buçuk handikaptan maç sonucu bir dersek Phoenix'in birden biriyle kombin ettiğimizde iki orana epey yaklaşırız. Evet, N B A maçları ile ilgili görüşlerim bu şekildeydi. Hızlı hızlı günün tahminlerine de geçeceğim. Ama videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz diyeyim. Galatasaray Rytas maçından önce Paris Basket Olimpia Milano ile devam edeyim. yirmi iki otuzda Adidas Arena'da play-in yarışında çok kritik bir mücadele. yirmi dokuz maçta on altı galibiyeti bulunan iki takım karşı karşıya geliyor. Paris Basket son dönemde ciddi bir düşüşte ama dinamizmleriyle Milano karşısında fark yaratabilirler. Milano'da önemli eksikler var. Bu savunma stratejisi anlamında takımı güce sokuyor. Ama Mirotic'in üretimiyle Messina'nın eli de epey rahatlıyor hücum noktasında. T J Shorts, Nadir Hifi gibi oyuncuların temposuna Milano'nun da işte dediğim gibi Mirotic'le ve zaman zaman Bolmaro ile ayak uydurabileceğini düşünüyorum.
Üst için uygun bir eşleşme olduğu görüşündeyim. yüz altmış yedi buçuk bareminin aşılacağını düşünüyorum. Galatasaray Lietuvos Rytas eski adıyla, şimdiki adıyla Rytas Vilnius ile karşı karşıya geliyor. Temsilcimiz adına Şampiyonlar Ligi'nde adeta tamam mı devam mı mücadelesi. Hem Malaga'dan hem Rytas'tan ikili averajda geride olacak bu karşılaşmayı kaybederse Galatasaray ve havlu atacak. Ama ben kazanacağını düşünüyorum. Yakup Sekizkök Hoca da bu maçın öneminin bilincinde. Galatasaray'ın evinde seyircisi önünde ilk yarıdan kontrolü ele alıp kazanması çok olası. İlk maçı yirmi farkla kaybetti. İkili averajı belki alamaz ama son maçta da Manisa Basket'le oynayacak temsilcimiz. İki temsilcimiz karşı karşıya gelecek orada. Bu maçta Galatasaray'ın az önce de belirttiğim üzere ilk yarıda öne geçip kontrolü ele alarak kazanacağını düşünüyorum. Birden bir denenebilir. Evet dostlar, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde ve yeni bir videoda görüşünceye dek daha yüksek güvenli tercihler katılda. Katıl ise videonun altında kutucukta abone ol butonunun hemen, abone ol, abone ol butonunun hemen yanındaki kutucukta sizleri bekliyorum. Yeni bir günde ve yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla.